Merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oda turu çekiyoruz. Odamın her yerini size detaylıca göstereceğim. İlk girdiğimizde burada kapı var. Diyelim ben buradan girdim. Burada da böyle eşyalarım var işte. Teyzemin, benim. Burada bilgisayarım var. Burada çekmecem var. Böyle. Burada da böyle eşyalar var. Burada bilgisayarımın şeyi var. İsmini unuttum. Burada kumbara ve çöp kutum. Bir de yanımda Elif var. Bakın burada kumbaram, çöp kutum. Burada kulaklığım var böyle. Ben buranı ya buraya asıyorum.
Bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada kanallarımıza izliyorsunuz. Sakınlıkla sakınlıkla like atıp abone olmayı unutmayın. Sağ alttan bir de bildirimleri açabilirsiniz.
Evet, devam ediyoruz. Burada yatağım var. Bakın burada yatağım var. Burada doğalgazım var, peteğim var. Ama şu anda çalışmıyor çünkü evim. Burada bir tane camım var. Manzaram. Zaten binalar olduğu için kimse gözükmüyor. Burada yatağım var işte. Yatağımın hemen buralarında kargolar falan var. Bakın yatağım. Burada benim kitaplığım var. Bakın bunlar benim okumadığım kitaplar. Bunlar hem anneminkiler, annemlerin odasında yok kitaplık. Ondan benim odama koydular kendi. Bunlar anneminkiler, bunlar benimkiler. Ben ama en çok bu Harry Potter'ın Ateş Kadehi'ni okuyorum. Bakın burada da kitaplar var. Bu da kitap okuma şeyi. Kitap okuduktan sonra arasına koyuyorsun bunu. Bir dakika Elif. Işığı yanmıyor. Bozuk mu? Bozmuşlar.
Ver, ver, ver.
Bir dakika dur. Ne? He. Gördüğünüz gibi burada bir ışıklan... Elif bir çık.
Tamam.
Buradan devam ediyoruz. Ve az önce biraz Elif'le konuştum. Burada böyle bunu neden koydular ben de bilmiyorum onu. Bakın şunu. Heh, netleşmiyor. Bunu neden koydular ben de bilmiyorum. Şurada annemin yaptığı benim için şey var. Burada da annem bunu bana almıştı. <laughs> Burada teyzemin çeyizleri var. Burada da çantamdan oturacım var. Burada benim mistef mi, mistek mi ne deniyor bilmiyorum tam. Oyun var. Burada da kedimin yatağı var. Burada dolap var. Teyzemle biz bu dolabı ortak kullanıyoruz. Burada teyzemin eşyaları. Burası benimle teyzemin birleşik bakın. Şu boya kalemleri benim. Bunlar böyle parfümler, Dali'nin eşyaları falan. Elif bir dakika. Burada kıyafetler, özel eşyalarım var. Ondan gösteremeyeceğim. Bu kadardı. Görüşmek üzere.